Birinci etkinlik. Aşağıda verilen ifadelerden fonksiyon belirtenlerin yanındaki kutuya tik, belirtmeyenlerin yanındaki kutuya çarpı sembolü yazınız denmiş. Birinci fonksiyona bakalım arkadaşlar. N'den n'ye tanımlı bakın. Doğal sayıdan doğal sayıya fx eşittir x artı 3. X yerine hangi doğal sayıyı yazarsak yazalım sonuç gene bir doğal sayı olacağı için bu fonksiyon belirtir. İkinciye bakalım. Bu da tam sayılardan tam sayılara tanımlanmış. Fx eşittir 2x eksi 3. X yerine hangi tam sayıyı yazarsak yazalım sonuç gene bir tam sayı olur. Bu da bir fonksiyondur. Üçüncüye bakalım. Bu sefer doğal sayılardan tam sayılara tanımlı arkadaşlar. Fx eşittir 3x eksi 15 verilmiş. X yerine hangi doğal sayıyı yazarsak yazalım sonuç bir tam sayı çıkar. Dolayısıyla bu da bir fonksiyon belirtir. Dördüncüye bakalım. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Fx eşittir x artı 3 bölü x kare. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edelim. Eğer x yerine 0 yazarsak bakın payda 0 olduğu için bu ifade tanımsız olur. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtmez. Sonuncuya bakalım. Bu sefer doğal sayılardan pozitif doğal sayılara tanımlı fx eşittir x verilmiş. Burada gene x yerine biz 0 yazarsak arkadaşlar bakın fx eşittir 0 olur. 0 ise pozitif değildir. Bakın pozitif doğal sayılara tanımlandığı için arkadaşlar dolayısıyla bu da fonksiyon belirtmez. İkinci etkinlik f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış. F fonksiyonu verilmiş. Fa eşittir B olduğuna göre A ve B kümelerini bulunuz denmiş. Arkadaşlar fa eşittir B ise tanım kümesi A kümesi olacak. Buradaki A, B, C bakın bunlar A kümesinin elemanlarıdır. A, B, C. İkinciler de değer kümesinin elemanları olacak arkadaşlar. İkinciler görüldüğü gibi 1 ve 2 var. Bunlar da B kümesinin elemanlarıdır. Üçüncü etkinlik aşağıda verilen fonksiyonların çeşitlerini yazınız. Şimdi A şıkkındaki arkadaşlar her biri bir elemanla eşleşmiş. Bu 1'e 1. Yalnız değer kümesinde D açıkta kalmış. O zaman bu içine bir fonksiyon arkadaşlar. Gelelim B şıkkına. Burada bütün elemanlar A'ya gitmiş. Dolayısıyla bu bir sabit fonksiyondur. C şıkkı. Burada da gene birebir eşleme var ve B kümesinde açıkta eleman yok. Bu da arkadaşlar 1'e 1 fakat örten bir fonksiyondur. Dördüncü etkinlik. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu biçiminde veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz. F fonksiyonu arkadaşlar x kare artı 3'e eşitmiş. Şimdi x kare her zaman için arkadaşlar 0 ya da 0'dan büyük bir sayıdır. Hiçbir zaman negatif olamaz. Burada da 3 var. O halde bu ifade arkadaşlar 3'ten kesinlikle büyük olacak. En az 3 olabilir ve artı sonsuza kadar da gider. Evet, f fonksiyonunun görüntü kümesini aralığı bu şekildedir. Beşinci etkinlik. F ve G olmak üzere F ve G fonksiyonları veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerin eşitliğini bulunuz denmiş. A şıkkı. Şimdi bu şudur arkadaşlar. F3 eksi 2G3.
Şimdi f3 şurada belirlenmiş arkadaşlar. Bakın f3 5'e eşit. G3 ise 0'a eşit. O zaman eksi 2 çarpı 0. 5 eksi 0'dan bu ifade 5'e eşit. A'nın cevabını bulduk. Gelelim B'ye. F artı G4. Bu da şudur arkadaşlar. F4 artı G4. Şimdi F4 şurada verilmiş bakın 6. G4 de burada verilmiş 7. O zaman 6 ile 7'nin toplamı da 13. B'nin cevabı da 13'tür. C şıkkı F çarpı G3. Bu F3 çarpı G3. Şimdi F3 5'ti. Bunu biliyorum. G3 de 0'dı. O zaman 5 ile 0'ın çarpımı da 0'dır. D şıkkı F artı 2G4 bölü F çarpı G4. Bunu düzenleyelim arkadaşlar. Bu F4 artı 2G4 bölü F4 çarpı G4. Şimdi F4'ü 6 olduğunu bulmuştuk demin. Artı 2 tane G4. G4'de 7 bulmuştuk. Bölü 6 çarpı 7. Yukarısı 2 kere 7 14. 6 daha 20 olur. Aşağısı da 6 kere 7 42. Sadeleştirirsek 10 bölü 21 buluruz. D'nin cevabı da budur. 6. etkinlik. Fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Buna göre aşağıda verilen ifadelerin değerlerini yazınız. A şıkkı f artı g2'yi bulalım şimdi. Bu şu demek arkadaşlar. F2 artı g2. F2'yi bulalım. X yerine 2 yazarsam 2'nin karesi 4. 2 çarpı 4 artı 3 kere 2 6 artı 1. Burası arkadaşlar 8, 14, 15 olur. G2'yi bulalım. G2 x yerine 2 yazdığımızda 2'nin küpü 8 artı 1. Burası da 9 yaptı. 15 ile 9'u topladığımızda da 24 buluruz. A'nın cevabı 24'tür. B'ye bakalım. Bu sefer F2 eksi G2'yi bulacağız. Şimdi F2'yi 15 bulmuştuk. G2'yi de 9 bulmuştuk. 15'ten 9'u çıkardığımızda da 6 buluruz. C şıkkı F çarpı G eksi 1. F eksi 1 çarpı G eksi 1. Bunu bulalım. F eksi 1, x yerine eksi 1 yazalım. Eksi 1'in karesi 1 olur. 2 kere 1, 2, eksi 3 artı 1 çıkar. Bakın burası f eksi 1'dir. Sonra g eksi 1'i bulalım. Eksi 1'in küpü eksi 1 olur. Artı 1. Burası da 0 çıkar. Arkadaşlar bakın burası da 0 oluyor. Cevap 0 çarpı 0'dan 0 olur. D şıkkı f bölü g3. Bu f3 bölü g3'tür. Şimdi f3'ü bulalım. X yerine 3 yazdığımızda 3'ün karesi 9. 2 kere 9 18 artı 3 kere 3 9 artı 1 bölü G3'ü bulalım. 3'ün küpü 27 artı 1. Arkadaşlar yukarısı 28, aşağısı da 28. 28 bölü 28 de 1'e eşittir. Cevaplarımız bu şekildedir. 7. etkinlik. Yanda grafiği verilen f fonksiyonu ile ilgili olarak aşağıdaki boşluklara doğru yanıtı yazınız. A şıkkı tanım kümesi. Arkadaşlar tanım kümesi bakın şu x'in aralığıdır. Eksi 5'ten kapalı 4'ten açık aralık. Tanım kümesi bu şekildedir. B şıkkı görüntü kümesi. Görüntü kümesini arkadaşlar iki şekilde inceleyelim. Önce şurayı yapalım. Şuradaki aralığı. Buradaki aralık 4'ten kapalı, 5'ten açık aralık birleşim. Şu aralığı yapalım arkadaşlar. Burada da eksi 3'ten kapalı, 3'ten açık aralık. Bu ikisinin birleşimidir. C şıkkı f0 denmiş. Şimdi f fonksiyonunda x'e 0 yazdığımızda, bakın 0 yazdığımızda şurayı bulmaktayız. Eksi 2'yi. D şıkkı f eksi 2. X yerine eksi 2 yazdığımızda da 0'ı bulmaktayız. Cevaplarımız bu şekildedir. 8. etkinlik gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonun grafiğini çiziniz denmiş. Evet, koordinat düzlemini çizelim şu şekilde arkadaşlar. Burası y ekseni, burası da x ekseni. Şimdi x 3'ten küçükken 5'e eşitmiş. Şurası 3 noktası olsun arkadaşlar. 3. Şurası da 5 noktası olsun. Şimdi x 3'ten küçükken 3 dahil değil arkadaşlar. 3'ün içi boş. Küçükken 5 değeriymiş. Bakın şu şekilde. X 3 ve 3'ten büyükken de x artı 2'ymiş. Şimdi x'e 3 değerini verdiğimizde 5 olur. O zaman 5'in içi dolu oldu. Sonra mesela 4 değerini versek arkadaşlar x'e, o zaman 6 olacak. Bakın şöyle yukarı doğru grafik gidecek demektir arkadaşlar. Şunu da 6 olduğunu belirtelim. Bakın fx fonksiyonumuz bu şekildedir. 9. etkinlik gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx parçalı fonksiyonu veriliyor. Buna göre aşağıda verilen ifadelerin değerlerini bulunuz denmiş. A şıkkı f2 artı f10 bölü f1. F2 şuradan bakacağız arkadaşlar f2'ye. X 2'ye eşitken x kare artı x artı 1'di. X yerine 2 yazdığımızda 4, 2 daha 6, 1 daha 7 olur. Artı f10. F10'u da buradan bulacağız arkadaşlar. Çünkü 10 2'den büyük. 10'un karesi 100. Artı 10, 110, 1 daha 111 yapar. Bölü f1'i de arkadaşlar şuradan bulacağız. Çünkü 1 0 ile 2 arasındadır. Bu 7'ye eşitmiş. O zaman 111 ile 7'yi toplarsam 118 bölü 7 olur. A şıkkının cevabı. B şıkkı f3 çarpı f eksi 3. Şimdi f3 arkadaşlar 3 2'den büyük olduğu için şuradan bakacağız. 3'ün karesi 9, 3 daha 12, 1 daha 13. F eksi 3, eksi 3 sıfırdan küçük olduğu için şuradan bakacağız. Eksi 3 ile 7'nin toplamı da 4 olur. 4 ile de 13'ü çarptığımızda 52 buluruz. C şıkkı f eksi 2 artı f1 bölü 2 sorulmuş. Şimdi eksi 2 arkadaşlar sıfırdan küçük olduğu için şuradan yapacağız. Eksi 2 ile 7'yi topladığımızda da 5 olur. 1 bölü 2, 1 bölü 2 0 ile 2 arasında olduğu için buraya göre yapacağız. Yani artı 7. 5, 7 daha da 12 olur. C'nin cevabı da 12'dir.
D şıkkı f4 eksi f3 bölü 2. F4, 4 2'den büyük olduğu için birinciye göre yapacağız. 4'ün karesi 16, 4 daha 20, 1 daha 21 olur. 3 bölü 2 de 1,5'tur. O da 0 ile 2 arasındadır. 7'ye eşit olur arkadaşlar. 21'den de 7'yi çıkardığımızda 14 buluruz. E şıkkı f1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 10'a kadar kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 10 bunların hepsi 0 ile 2 arasında olduğu için hepsinin değeri 7'ye eşittir. Bakın f1 bölü 2 7'ye eşit, f1 bölü 3 7'ye eşit, f1 bölü 4 7'ye eşit, ta 1 bölü 10'a kadar 7'ye eşit. 2'den 10'a kadar olduğu için arkadaşlar 9 tane sayı vardır. 9 kere de 7 63 yapar.